Kıyametin büyük alametlerinden dördüncüsü güneşin batıdan doğmasıdır. En büyük alamettir diyenler var. Hatta en son alamettir diyenler var alimlerden. Artık bu olduktan sonra iş bitiyor. Bir sonraki merhale olan İsrafil aleyhisselamın sura üflemesi işine geliyor. Kıyamet kopacak. İşte güneş batıdan doğduktan sonra diyor aleyhissalatü vesselam artık tövbe yok. Düşünün. Her gün kalkıyoruz, güneş standart bir şekilde milyarlarca yıldır Allah'ın kendisine biçtiği rolü sabahleyin doğudan doğuyor, batıdan da batıyor. Herhangi bir bilgiye de gerek yok. Tecrübeyle, gözlerimizle aynel yakin her gün görüyoruz. Ama bir gün insanlar sabahleyin uyandıklarında koskoca güneşin, ateş topunun doğudan değil bu tarafa geçip batıdan bu tarafa doğru geldiğini görecek. Bu çok büyük bir olaydır. Bunu Allah'tan başka kimse yapamaz. Düşünün, güneş dünyaya gençler bir milim yaklaşsa, milim ha, santim değil, yeryüzündekilerin diyor tamamı kavrulur. Bir milim diyor uzaklaşsın, yeryüzündeki herkes soğuktan donar ölür. Bu kadar ince, bu kadar dakik, bu kadar sadece bunu Allah'ın yapabileceği düşünün. Bir tasarrufatı yeryüzünde Allah'ın dışında başka kimse bunu yapabilir mi? Hadi bir santim veya bir milim bir yaklaşsın bakalım. Ama Allah buna izin vermiyor. Çünkü her şey onun elinde. Doğanın kanunu, her şey onun tarafından belirlenmiş. Kimsenin müdahale etme yetkisi yok. Hadi teknoloji bu kadar ilerlemişken bunu yapsınlar bakalım. Soğuk geldiği zaman desinler ki kış mevsimi geldi, çok fazla üşümeyelim, güneşi biraz yaklaştıralım veya dünyayı biraz ona yaklaştıralım da üşümeyelim desinler. Dünyanın bütün devletleri bir araya gelsin. Veya tam tersi. Yaz olduğunda biraz daha serin olsun diye yaklaştıralım veya uzaklaştıralım desinler. Bir yapsınlar bakalım. Hangi güç buna güç yetirebilir? Allah'tan başka. İşte o gün Allah gücünü bir kez daha gösterecek. Oradan değil, istediğim zaman oradan da doğru. Ama bir uyanmışsınız ki güneş batıdan doğmuş. Ve artık ondan sonra hiçbir amel fayda vermeyecek. Tövbeler bile, kafirlerin serzenişleri bile, mümin oldum, Allah'a iman ettim demeleri bile artık onlar için hiçbir şey ifade etmeyecek. Güneşin batıdan doğması kıyametin en büyük alametlerinden.